Tekrar New York'ta kalalım. Konuğumuz var. Ekonomi konuşacağız. Yatırım danışmanı Sayın Altan Ergün şu anda karşımda. Altan, hoş geldin. Aslında Trump'ın tam ihtiyacı olan kişisin, yatırım danışmanı. <laughs> 3 günü de kaldı. Şimdi bu hafta konuşacağımız iki konu var. Aslında başka sorularımız da var da önce Fed'in kararıyla başlayalım. Sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aldığı kararı sana soracağım. Çünkü sürpriz olarak değerlendiriliyor. Önce Fed kararı, zaten piyasalar bu kararı satın almıştı. Nasıl yansımaları oldu, nasıl değerlendiriliyor, bize aktarır mısın?
Evet, Fed'in tabii kararı faizleri değiştirmemek üzerine oldu. Bu faizleri değiştirme politikası Ocak'taki toplantısı veya geçen Kasım ve Aralık'a girerken toplantılara bakarsak Fed'in bu enflasyonla mücadeledeki data driven dediğimiz, yani dataya bakarak karar verme politikasıyla değişen bir seyir izledi. Bu yıla girerken piyasalar yaklaşık olarak ilk başta 6 sonra 7 tane faiz kesimi bekliyorlardı. Ocak'taki GDP'deki yani gayri safi milli hasıladaki büyümenin beklenenden daha iyi çıkması, işsizliğin hızlı bir şekilde artmaması, onun yanında hem CPI hem PPI dediğimiz yani tüketici ve üreticiddeki enflasyon rakamlarının beklenenden daha iyi çıkması gibi enflasyonu tetikleyici dataların gelmesiyle beraber Fed pozisyon değiştirdi ve hatırlarsınız 3 defa faiz keseceğim dedi. Bu defa tabii ki yaptığı çalışmalar, yaptığı söylemler arasında GDP'deki büyüme rakamlarını %2.1'e çıkardı. Bununla beraber piyasalar toplantıya girerken 2 defa veya 3 defa faizlerin kesileceğini düşünüyorlardı. Fakat Fed Başkanı ilk önce büyük şemsiyeye baktığımız zaman ekonomideki büyümenin devam ettiğini ve soft landing dediğimiz yani yavaş yavaş hem ekonominin negatif büyümeye geçmeden hem de enflasyon düşme sürecini gördüklerinde bu yıl içinde faizleri kesmenin doğru bir karar olacağını söyledi ve bununla beraber piyasalara direkt pozitif bir tepki verdiler. Diğer bir taraftan da yine dot plot dediğimiz yani Fed'in oy kullananlarına baktığımızda bu kararların içinden yaklaşık olarak bu yıl 3 faiz kesileceği 75 basis points, 2025 yılında da 75 basis points bu sefer iki defa olaraktan faiz kesileceği ile ilgili beklentileri şu anda piyasalar fiyatlandırıyorlar. Ve şu andaki fiyatlandırma Haziran 12 toplantısında, Mayıs'ta değil de Haziran 12 toplantısında ilk defa Fed'in faizleri keseceği yönünde bir beklentimiz var.
Bir gecikme oldu mu? Bir de bu enflasyonun düşme sürecindeki yavaşlığın sebebi ne olarak açıklanabilir?
Tabii ki ilk başta ilk Aralık'taki, geçen sene Kasım'daki konuşmasından Aralık'tan Ocağa girerken piyasalar ilk faiz kesiminin esasında Ocak-Mart gibi başlayacağını, %92 ile hatta swap rate'lere baktığımızda başlayacağını düşünüyorlardı. Bu zaman diliminde son 2 aydaki çıkan pozitif datanın yüksekliği sebebinden dolayı gecikmeler olmaya başladı ve bu yaklaşık 6 aylık bir gecikme oldu. Tabii ki bu gecikmenin Amerikan ekonomisinin şu an itibariyle büyümeye devam ederek faizleri kesip soft landing dediğimiz, yani Amerikan ekonomisinin ciddi bir krize düşmeden başarabileceğini düşünüyor piyasalar. Diğer bir taraftan da yatırımcı kollarına baktığımızda %15'in hala esasında lagging effect dediğimiz, yani paraların sıkı, sıkı para politikalarının olması, bilançonun azaltması, azaltmadaki artmanın devam etmesinden dolayı esasında Amerikan ekonomisindeki yavaşlamanın ciddi bir şekilde artacağını düşünüyor. Bunu da işsizlik rakamlarının mesela 3.3-3.4'lerden 3.9-4'lere geldiğini gördük. Hiring planlar dediğimiz, yani işe almadaki planlarda azalmalar görüyoruz. Bu bakımdan şu anda piyasalar gecikmeyle karşılaşmamıza rağmen faizlerin kesileceğini düşünüyor. Ama yine de bu Fed'in data driven olduğunu, dataya bakarak karar verdiğini düşündüğümüz zaman Nisan, Mayıs toplantılarına kadar bu süreçte de bir değişiklik yapabileceğini de düşünebiliriz aynı zamanda. Tabii ki enflasyondaki rakamlar, özellikle kira enflasyonundaki düşüşlerin beklenenden geç geldiğini görmekteyiz. Yine son zamanlardaki özellikle Kızıldeniz'de başlayan ve son zamanlarda mesela Rusya'daki rafinerilerin Ukraynalılar tarafından bombalanmasını da bir araya koyduğumuzda gazolin fiyatlarındaki artışı görüyoruz, gıda fiyatlarındaki artışı görüyoruz. Ve services industry dediğimiz product değil, yani ürünlerdeki değil de servis tarafındaki enflasyondaki düşüşün de beklenenden daha yavaş olduğunu ve son 2,5 mil, son 2,5'luk enflasyonun last mile inflation fight dediğimiz son dakikalarda, son süreçteki enflasyonla savaşmanın da piyasalar tarafından zor bir süreç olacağını düşünmekte piyasalar.
Bununla birlikte yine biraz da Türkiye'ye benzemeye başladı. Şimdi altın fiyatlarında bir artış var, petrol fiyatları var. Bunları nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii altın fiyatlarındaki artışın ana sebebi Amerika'daki enflasyonun peak interest rate dediğimiz, yani son zirvesine geldiğini ve yavaş yavaş azalmaya başlayacağını, doların zirve yaptığını düşündüğü için piyasalar bu son 2 yıldaki ve son 8 aydaki sıkılaştırma beklentisi ve sıkılaştırma sürecinin artık bittiğini düşündükleri için altındaki fiyat artışını görüyoruz. Diğer bir taraftan altında da şöyle bir enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Daha öncelerdeki altın artış fiyatlarına baktığımızda tüketiciden kaynaklanan, yatırımcıdan kaynaklanan bir artışından söz ediyorduk. Ama şu anda dünyadaki devletlere ait merkez bankalarının ciddi miktarlarda altın satın aldığını ve bu sebepten dolayı altın fiyatlarında bir artış olduğunu görmekteyiz. Yoksa tüketicinin altın ETF'i dediğimiz ürünlerdeki azalışın arttığını ve işte Bitcoin ETF gibi yerlere gittiğini görmekteyiz. Fakat devletlerin bir sebepten altın aldığını ve bunun altını tetiklediğini görmekteyiz. Petroldeki artış da hem jeopolitik savaşların, özellikle bölgedeki savaşların, Rusya'daki rafinerilerin vurulmasına kadar giden süreçte bunun da ekonomik büyümenin, özellikle Çin'deki büyümenin biraz beklenenden daha iyi çıkmasıyla beraber ham madde fiyatları, bakırdır, petrolde de ciddi bir artışla karşı karşıyayız.
Evet. Evet, şimdi bütün bu saydıklarını göz önüne aldığımızda bu hafta toplanan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sürpriz olan kararı, öyle değerlendirilen karar diyelim. Amerikan basınında öyle çıktı. 500 baz puan arttırdı, %50'ye geldi. Bu nasıl değerlendirilebilir?
Tabii burada sıkılaştırma diye bahsettiğimizde genel manada reel faizlerin pozitif olması gerekiyor ve risk adjusted olarak, yani alınan riskte ülke bazında veya devlet bazındaki sovereign riski düşündüğümüzde dolardan daha atraktif bir gelirin olması lazım. Türkiye'de diyelim ki enflasyon Şubat ayındaki artışa baktığımızda %67 olduğunu düşündüğümüzde yine %50'ye çıkan bir enflasyonda negatif faizlerin Türkiye'de olduğunu eksi 17 olarak düşündüğümüzde esasında bu faizlerin pozitife, enflasyonun üzerinde pozitife çıkması gerektiğini ve daha da artabileceğini düşünebiliriz. 500 point, %5'lik artış doğru bir karar olmasıyla beraber daha yüksek seviyelerde olması gerektiğini de düşünebiliriz. Burada tabii ki bunun artışını yavaşlatacak olan dünyadaki enflasyonun azalma seyri, Amerika'daki dolar faizlerinin kesilmesiyle beraber bir nevi beklenen riske alınandan beklenen dolar getirisinin Türkiye'de azalma ihtimalinin olduğunu düşünürsek CDS'lerde belki %67'nin üzerine çıkmasa bile yine de faiz oranlarının Türkiye'de artacağını düşünebiliriz.
Yani önemli bir şey söyledin. Yani bir faiz arttırımı daha bekleyebiliriz diyorsun Türkiye'de.
Matematiksel olarak düşündüğümüzde esasında %67'nin üzerinde bir enflasyon üzerinde olması gerekiyor. Fakat enflasyon seyrinin eğer ki piyasalar expected inflation rate, yani zamanla düşecek olan enflasyonu fiyatlandırmaya başlarlarsa bunun gerçekleşmesine gerek kalmayabilir. Tabii ki piyasaların bunu satın alması gerekecek. Şubat'taki enflasyon artışından dolayı böyle bir kararın doğru olduğunu büyük bir ihtimalle daha da sıkılaştırma gerekeceğini Merkez Bankası konsepti olarak baktığınızda onu düşünebiliriz.
Evet.